Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hira'da ilk vahyin geldiği anları okurken sanki kardeşlerim o karanlık mağaradaymış gibi Cebrail aleyhisselam ile Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem konuşmalarını bizzat şahitlik etmek, İkra oku diyen Cebrail'e titrek bir ses ile Ma'ane bikari ben okuma bilmem diyen Efendimizin sesini duymak, sonra Cebrail'in Efendimiz'i kanatları arasına alarak sıkmasından sanki o hali yaşamak ve arkasından Alak suresinin ilk 5 ayetini bizzat Cebrail'den alıyormuş gibi dinlemek. Ağır bir söz ve ağır bir yük olan vahiy alınca Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin çektiği o sıkıntılara ortak olmak, onunla beraber Hira'dan çıkıp Hazreti Hatice'nin şefkat dolu kollarına doğru yürümek, yürürken taşın toprağın Esselamu aleyke ya Resulullah, selam olsun sana ey Allah'ın Resulü seslerini işitmek, korku ve endişeyle eve girmek ve zemmiluni zemmiluni beni örtün, beni örtün diyerek örtünün altına giren Efendimiz refakat etmek, nice sonraları biraz teskin olup başkasından geçenleri Hazreti Hatice'ye anlatırken kardeşlerim ve annemizin büyük bir vakar ile söyleyenleri dinleyip arkasından Efendimiz'i teskin etmek için söylediklerini bizzat işitir. İnne senulki aleyke kavlen sekile. Doğrusu biz sana taşıması ağır bir söz vahyedeceğiz. Varaka bin Nevfel'in ilerleyen yaşına rağmen Hazreti Hatice'den ve Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellemin vahyin naziline dair olanları dinlerken bir anda gençleşerek Kuddüs, Kuddüs diye haykırmasına şahit olmak, o bilge zatın muhakkak kavmin seni yalanlayacak, seni yurdundan sürüp çıkaracak ve seni öldürmek için her yolu kullanacak diye Risalet davasına mensup olanların kaderine dair söylediklerini bizzat ondan işitmek ve bu yoldan yalanlamak, işkencelere uğramak, hicret yollarına düşmek ve öldürülmek olduğunu bilmek insana çok önemli mesajlar verecektir. İşte kardeşlerim, biz Müslümanlar da Peygamber Efendimiz'i kendimize örnek alarak, onu tanıyarak izinden gitmemiz gerekir.